Merhaba ve kaynaklarınıza özel bu incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizde tıbbi bir metin var. Senkop, tanı ve değerlendirme. Yani konumuz bayılma, ani ve geçici bilinç kaybı.
Evet.
Amacımız bu oldukça kapsamlı metinden sizin için en önemli noktaları çekip çıkarmak. Neden olur, neden önemlidir ve doktorlar bu durumu nasıl ele alır?
Hı hı.
Şunu da belirtelim, sadece tam bayılmayı değil, o bayılacak gibi olma hissini, yani presenkopu da konuşacağız.
Evet, konuya girerken şeyi netleştirelim belki de. Hani halk arasında bayılma dediğimiz her durum aslında tıbbi olarak senkop olmayabiliyor. Bu önemli bir ayrım.
Nasıl yani? Başka ne olabilir?
Bazen nöbetlerle veya işte kafa travması sonrası bilinç kaybıyla falan karıştırılabiliyor. Elimizdeki kaynakta bu ayrımın ne kadar kritik olduğunu söylüyor. Çünkü doğru tanı doğru yaklaşımı getiriyor.
O zaman temelden başlayalım. Tam olarak senkop nedir? Kaynak nasıl tanımlıyor?
Şöyle diyor, senkop, beyne giden kan akışının kısa bir süreliğine aniden azalması sonucu yaşanan geçici ve kendiliğinden düzelen bir bilinç kaybı.
Anlık bir güç kesintisi gibi yani beyinde.
Aynen öyle, sanki beynin sigortası atıyor gibi düşünebiliriz çok kısa süreliğine.
Peki ya o bayılacak gibi olma hissi, presenkop? O nedir tam olarak?
O da aslında aynı mekanizma ile ilgili, yani beyne giden kan akışı yine azalıyor ama tam bilinç kaybına yol açacak kadar değil. İşte o baş dönmesi, göz kararması, böyle bir terleme gibi uyalıcı belirtilerle geliyor. Vücut aslında dikkat et diyor bir nevi.
Anladım. Peki birisi bayılma şikayetiyle geldi diyelim. İlk adımları ne oluyor? Metinde bir algoritmadan bahsediyordu sanırım.
Evet, bir yol haritası gibi düşünebiliriz. İlk adım çok önemli. Adeta bir dedektif gibi olayı yaşayan kişinin ve eğer varsa görenlerin hikayesini çok detaylı dinlemek, öykü alma diyoruz buna.
Hı hı.
Sonrasında kapsamlı bir fizik muayene yapılıyor ve tabii ki kalbin elektriksel aktivitesini gösteren EKG çekiliyor. Bu ilk değerlendirme aşaması çok kritik.
Neden bu kadar kritik? Ne amaçlanıyor bu ilk adımlarla?
Üç temel amacı var aslında. Birincisi, yaşanan olay gerçekten senkop mu yoksa nöbet gibi başka bir şey mi? Bu ayrımı yapmak lazım.
Tamam.
İkincisi, durum ne kadar acil? Yani hastaneye yatması gerekiyor mu yoksa ayaktan takip edilebilir mi? Burada risk faktörleri devreye giriyor. İşte bilinen kalp hastalığı var mı, EKG'de şüpheli bir bulgu var mı gibi şeylere bakılıyor.
Anladım. Risk değerlendirmesi yani.
Aynen, risk değerlendirmesi. Üçüncüsü de tabii ki olayın olası nedenlerini belirlemeye çalışmak. Kaynak diyor ki tecrübeli bir hekim sadece bu ilk adımlarla bile vakaların neredeyse yarısında 45-65 gibi bir oran veriyor, nedeni tahmin edebilir.
Oho, bayağı yüksek bir oran.
Demek ki hastanın ve tanıkların anlattıkları, yani o öykü, bulmacanın en önemli parçalarından biri.
Kesinlikle. Hatta belki de en önemlisi. Doğru sorularla, dikkatli dinlemeyle bayılma nedeni hakkında çok değerli ipuçları yakalanabiliyor.
Ama zorlukları da vardır herhalde.
Olmaz mı? Tabii ki var. Hasta olayı tam hatırlamayabilir, özellikle yaşlıysa veya bayılma sonrası bir kafa karışıklığı yaşadıysa amnezi diyoruz. Tanıklar da olayın heyecanıyla detayları atlayabilir, yanlış hatırlayabilir. İletişim sorunları olabilir. Yani öykü çok yol gösterici ama genellikle bulguları doğrulamak için testlere de ihtiyaç duyuluyor.
Peki öyküde nelere odaklanılıyor? Mesela bayılmanın sıklığı önemli mi? Sık sık oluyorsa ne anlama gelir?
Çok önemli, doktor mutlaka sorar, bu ilk bayılmanız mı, daha önce oldu mu, olduysa ne sıklıkla? Mesela eğer çok kısa bir süre içinde, diyelim birkaç gün veya haftada tekrar tekrar bayılıyorsa kişi, bu ciddi bir kalp ritim sorununun habercisi olabilir.
Tehlike çanları çalıyor yani.
Evet, acil inceleme gerektirir bu durum. Ama tam tersi bir durum da var. Günde defalarca olan veya dakikalarca süren bayılma gibi durumlar varsa, bunlar genelde gerçek senkop değil, daha çok psikolojik kökenli, yani psikojenik durumlar olabiliyor.
İlginç. Peki ne kadar zamandır devam ettiği de önemli mi? Yani yıllardır bayılan biriyle yeni başlayan biri arasında fark var mı?
Var tabii. Eğer bayılmalar yıllardır sürüyorsa, özellikle genç yaşta başladıysa, metin 35 yaş altını belirtiyor ve bilinen ciddi bir kalp sorunu ya da ailede ani ölüm öyküsü gibi risk faktörleri yoksa, genellikle hayatı tehdit eden bir durum olma olasılığı daha düşük kabul ediliyor.
Anladım. Peki bayılma anındaki koşullar, ortam, durum, bunlar ne gibi ipuçları veriyor?
O anki durum çok şey anlatır gerçekten. Refleks senkop dediğimiz en sık görülen tür var mesela. Bu genellikle belirli tetikleyicilerle ortaya çıkıyor.
Ne gibi tetikleyiciler?
İşte güçlü bir duygu durumu, korku, heyecan, ağrı veya uzun süre ayakta kalma, sıcak, kalabalık bir ortam, bunlar tetikleyebilir. Bazen de daha spesifik durumlar var. Öksürmek, yutkunmak, idrar yapma, dışkılama gibi. Bunlara durumsal senkop diyoruz. Genellikle daha masum nedenler bunlar.
Bir de boyun hareketleriyle tetiklenen özel bir durum vardı sanırım, metinde geçiyordu.
Evet. Karotis sinüs sendromu, CCS diye kısaltılıyor. Bu daha çok ileri yaştaki erkeklerde veya işte boyun bölgesinden ameliyat ya da radyoterapi gibi bir işlem görmüş kişilerde rastlanıyor.
Nasıl oluyor peki?
Aynı baş çevirme, kravat sıkma gibi boyundaki o karotis sinüs denen bölgeyi uyaran hareketlerle tetiklenebiliyor.
Doktor muayenede buraya hafifçe masaj yaparak, karotis sinüs masajı diyoruz, bunu test edebilir ama dikkatli yapılması gereken bir test bu ve tek başına tanı koydurmaz, diğer nedenlerin dışlanması gerekir.
Pozisyonun da önemli olduğunu söylediniz. Ayakta mı, otururken mi, yatarken mi oldu? Nasıl fark ediyor?
Hem de nasıl fark ediyor? Refleks bayılmalar ve o ayağa kalkınca ani tansiyon düşmesine bağlı bayılmalar, yani ortostatik hipotansiyon, bunlar genelde ayakta veya otururken oluyor.
Hı hı.
Özellikle kişi ayağa kalktıktan hemen sonra veya birkaç dakika içinde bayılıyorsa akla ilk gelen bu ani tansiyon düşmesi oluyor.
Yatarken olması daha mı ciddi bir durum?
Genellikle evet. Yatarken olan bayılmalar daha endişe verici çünkü sıklıkla altta yatan bir kalp ritim bozukluğuna işaret edebilir.
Egzersizle ilişkisi de kritik demiştiniz.
Evet, orada zamanlama her şeyi değiştiriyor. Bakın, egzersizin tam ortasında yani efor sırasında bayılmak çok ciddi bir kalp sorununu düşündürür. İşte aort darlığı olabilir, hipertrofik kardiyomiyopati dediğimiz kalp kası kalınlaşması olabilir, bazı tehlikeli aritmiler olabilir.
Ama egzersiz sonrası olursa?
Ama egzersiz bittikten hemen sonra, o soğuma periyodunda olursa, bu daha çok refleks kökenli, yani genellikle daha masum bir durumu işaret ediyor. İşte zamanlama bu kadar önemli.
Anladım. Peki bayılmadan hemen önceki o uyarıcı belirtiler, prodrom dediğimiz hisler, onlar ne anlatıyor?
Çoğu kişi, özellikle gençler, o en sık görülen refleks yani vazovagal bayılma öncesinde bir şeyler hisseder. İşte o bildiğimiz baş dönmesi, ayakta duramama hissi, sıcak basması, soğuk terleme, bulantı, hatta kusma, görmede bulanıklık ya da kararma, beyazlama, kulaklarda uğultu gibi işitme değişiklikleri.
Tanıklar da fark eder mi bunu?
Genellikle evet, tanıklar kişinin renginin solduğunu, böyle bir fenalaştığını fark eder. Bu belirtilerin olması genellikle olayın refleks kökenli olduğuna işaret eder ve kişiye belki oturmak, yatmak için biraz zaman tanır.
Peki ya uyarıcı belirti olmadan pat diye olursa?
İşte o daha düşündürücü. Kalp kaynaklı bayılmalar genellikle çok ani başlar. Prodrom ya hiç olmaz ya da saniyeler içinde olay biter. Tabii şunu unutmamak lazım, bazı hastalar, özellikle yaşlılar, bu belirtileri hissetmeyebilir veya olay sonrası hafıza kaybı, amnezi nedeniyle hatırlamayabilir.
O zaman tanıklar devreye giriyor.
Aynen öyle. İşte bu noktada tanıkların gözlemleri altın değerinde oluyor.
Tanıkların gözlemleri neden bu kadar kritik? Nelere dikkat etmeleri önemli?
Tanıklar gerçekten çok değerli bilgiler verebilir. Mesela kişi nasıl düştü, aniden mi yığıldı, yoksa kendini korumaya çalışır gibi mi düştü? Yüzünün rengi nasıldı? Soluk muydu, mor muydu, terli miydi?
Gözleri açık mıydı, kapalı mıydı?
Bilinç kaybının süresi de önemli sanırım.
Çok önemli. Gerçek senkopta bilinç kaybı genellikle çok kısadır. Çoğu zaman bir dakikadan az sürer. Eğer 5 dakikadan uzun sürdüyse bu durumun senkop dışı bir neden olabileceğini düşünmek lazım. İşte nöbet olabilir, düşme sonrası kafa travması olabilir, hatta psikojenik bir durum olabilir.
Başka nelere bakıyor tanıklar?
Solunumu nasıldı, anormal kasılmalar, titremeler oldu mu? Hani bazen senkopta da kısa süreli kasılmalar, miyoklonik sıçramalar görülebiliyor. Ama nöbetteki gibi uzun süreli ritmik kasılmalar farklıdır. Bu hareketler düşmeden önce mi başladı, sonra mı? Bu da önemli bir ayrım. Dil ısırma, idrar veya dışkı kaçırma gibi durumlar oldu mu? Tüm bu detaylar yapbozun parçalarını birleştirmeye yardımcı oluyor. Kaynak hatta şey diyor, eğer varsa tanıkların çektiği bir video inanılmaz faydalı olabilir diyor.
Evet, teknoloji burada da işe yarıyor. Peki, bayılma sonrası durum. Kişi kendine geldikten sonraki hali bize ne söyler?
Senkop sonrası kişi genellikle hızla kendine gelir, bilinci tam açılır, olayı hatırlar. Ama bazen özellikle o refleks bayılmalardan sonra bulantı, solukluk, terleme ve saatlerce sürebilen bir yorgunluk, bitkinlik hissi devam edebilir. Bu belirtiler daha çok olayın vazovagal kökenli olduğunu düşündürür.
Peki ya iyileşme sırasında kafa karışıklığı veya başka belirtiler varsa?
Eğer iyileşme sırasında kafa karışıklığı uzun sürüyorsa veya işte konuşma bozukluğu, vücudun bir tarafında güçsüzlük gibi nörolojik belirtiler varsa o zaman akla inme veya nöbet gibi durumlar gelir. Ama şunu da eklemek lazım, senkop sonrası da kısa süreli, geçici bir kafa karışıklığı yaşanabilir. Eşlik eden başka şikayetler, mesela göğüs ağrısı veya nefes darlığı olup olmadığı da mutlaka sorgulanmalı.
Hastanın geçmiş sağlık öyküsü ve kullandığı ilaçların da çok önemli olduğunu söylediniz. Orada nelere bakılıyor?
Elbette, olmazsa olmaz. Bilinen bir kalp hastalığı var mı? İşte koroner arter hastalığı, geçirilmiş kalp krizi, kalp yetmezliği, kapak hastalığı, kalp kası hastalığı, kardiyomiyopati, geçirilmiş kalp ameliyatı, bunlar çok önemli.
Aile öyküsü de önemli mi?
Sendromu gibi var mı? Bunlar riski belirlemede çok kritik.
Kalp dışı hastalıklar da önemli mi?
Tabii ki nörolojik hastalıklar sorgulanır. Mesela epilepsi, nöbet öyküsü, migren, parkinson hastalığı, otonom sinir sistemini etkileyen başka hastalıklar. Diyabet önemli. Hem sinir hasarı üzerinden tansiyon düşüklüğüne yol açabilir, hem de kan şekeri düşüklüğü, hipoglisemi, bayılma yapabilir. Alkol veya madde kullanımı, psikiyatrik rahatsızlıklar da mutlaka sorulur.
İlaçlar demiştiniz bir de.
Evet, ilaçlar çok çok önemli. Özellikle tansiyon ilaçları, mesela damar genişleticiler, alfa blokörler dediğimiz grup, idrar söktürücüler, kalp hızını yavaşlatan ilaçlar, beta blokörler, bazı kalsiyum kanal blokörleri, bir de bazı antibiyotikler, antidepresanlar, antipsikotikler var ki bunlar kalpte QT mesafesi dediğimiz bir aralığı uzatarak tehlikeli ritim bozukluklarına yol açabilir ve bayılmayı tetikleyebilir. Yeni başlanan veya dozu değiştirilen tüm ilaçlar, buna reçetesiz satılanlar ve bitkisel ürünler de dahil, mutlaka gözden geçirilmeli. Kaynak metinde bu ilaçlara dair örnekler veren bir tablo da var. Tablo 3.
Aile öyküsünün kritikliğine tekrar dönersek neden bu kadar üzerinde duruluyor?
40 yaşından önce ani ve açıklanamayan bir ölüm varsa veya bilinen ailesel bir kalp kası hastalığı, ritim bozukluğu varsa, hatta ailede sık bayılma eğilimi varsa bu genetik bir yatkınlığa işaret edebilir. Bu durumda çok daha dikkatli olmak ve ileri incelemeler yapmak gerekebilir.
Anladım. Öykü ve geçmiş bilgiler toplandıktan sonra sıra fizik muayeneye geliyor. Orada nelere dikkat ediliyor?
Fizik muayenede tabii ki vital bulgular, yani tansiyon ve nabız ölçümleri çok kritik. Özellikle ortostatik tansiyon ölçümü mutlaka yapılır.
O nasıl oluyor?
Kişinin tansiyonu ve nabzı önce yatar pozisyonda ölçülür, sonra oturtulur, bir süre beklenir, tekrar ölçülür, sonra ayağa kaldırılır, hemen ve ayağa kalktıktan sonraki en az 3 hatta 5 dakika boyunca ayakta bekletilerek tekrar ölçülür.
Peki neye bakılıyor bu ölçümlerde?
Ayağa kalkınca sistolik yani büyük tansiyonun 20 mm cıvadan fazla, eğer kişi zaten yüksek tansiyon hastaysa 30 mm cıvadan fazla düşmesi veya diastolik yani küçük tansiyonun 10 mm cıvadan fazla düşmesi ortostatik hipotansiyon OH olarak tanımlanıyor. Ama tabii bu rakamlar tek başına tanı koydurmaz.
Nasıl yani?
Yani hastanın anlattığı öyküyle uyumlu olması lazım. Örneğin ayağa kalkınca başım dönüyor, gözüm kararıyor, hatta bayılıyorum diyorsa ve muayenede de bu tansiyon düşüşü saptanırsa o zaman anlamlı oluyor. Hatta kaynak diyor ki bazen bu düşüş çok ani ve geçici olabilir, normal ölçümlerde yakalanamayabilir. Bu durumlarda sürekli atımdan atıma ölçüm yapan özel cihazlar, Nexfin gibi isimler geçiyor, daha doğru sonuç verebilirmiş.
Kalp hızı, ritim falan onlar da önemli mi?
Elbette. Kalp hızının çok yavaş, 40 dakika gibi veya çok hızlı olması, ritmin düzensiz olması, mesela atrial fibrilasyon gibi önemli bulgular.
Solunum hızının artmış olması da akciğere pıhtı atması, pulmoner emboli veya anksiyete gibi durumları akla getirebilir.
Kalp muayenesinde başka nelere bakılıyor?
Kalp dinlenir, üfürüm var mı diye bakılır. Anormal üfürümler ciddi kapak hastalıklarına, aort darlığı gibi veya kalp kası hastalıklarına, hipertrofik kardiyomiyopati gibi işaret edebilir. Kollar arasında tansiyon farkı var mı diye bakılabilir. Aort damarı yırtılması şüphesinde önemli. Kalp yetmezliği bulguları aranır, bacaklarda şişlik, boyun damarlarında belirginleşme gibi akciğer embolisi düşündüren bulgulara dikkat edilir. Hatta kaynak günümüzde ekokardiyografinin yani kalp ultrasonunun adeta fizik muayenenin bir uzantısı haline geldiğini belirtiyor. O da kalp yapısını detaylı gösteriyor. Bir de daha önce bahsettiğimiz karotit sinüs masajı var. Uygun hastalarda muayenenin bir parçası olarak yapılabilir.
Nörolojik muayenenin yeri ne peki?
Sorunları, Parkinson hastalığı bulguları gibi şeyler saptanırsa bu altta yatan nörolojik bir hastalığı düşündürebilir. Ancak kaynak metin önemli bir noktayı vurguluyor. Çoğu fokal nörolojik durum, yani beyinde belli bir bölgeyi etkileyen sorunlar, gerçek senkopa neden olmaz diyor.
İlginç.
İstisnalar var tabii. Otonom sinir sistemini etkileyen hastalıklar, Parkinson gibi veya nadiren bazı nöbet tipleri olabilir. Ama genel olarak senkop, primer bir beyin hastalığı belirtisi değildir. Yani beyinden kaynaklanmaz genellikle. Tabii kişi bayılma sırasında düşüp kafasını çarptıysa o zaman kafa travması açısından nörolojik değerlendirme şart.
Anladım. Bu ilk değerlendirmenin bir diğer önemli parçası da EKG demiştiniz. Neden her senkop şüphesi olan kişide EKG çekilmesi gerekiyor?
Evet, kaynak bunu çok net vurguluyor. Senkop şüphesi olan herkeste mutlaka EKG çekilmeli. Çok basit, ağrısız, hızlı bir test ama inanılmaz değerli bilgiler verebiliyor.
Tek başına tanı koydurmasa bile mi?
Aynen öyle. Çoğu zaman EKG tek başına işte senkopun nedeni budur demez ama altta yatan, bayılmaya neden olabilecek ciddi bir kalp ritim bozukluğunu veya yapısal bir kalp hastalığını düşündürecek çok önemli ipuçları verebilir. Risk faktörlerini belirlemede de kullanılır. Tablo 1'de bunlardan bahsediliyor.
Ne gibi ipuçları mesela? EKG'de nelere bakılıyor özellikle?
Doktorlar EKG'de bazı alarm işaretleri arıyor. Mesela kalp hızı tehlikeli derecede yavaş mı? Örneğin dakikada 40'ın altında mı? Veya arada 3 saniyeden uzun duraksamalar oluyor mu uyanıkken? Kalbin elektrik iletim sisteminde ciddi bir bloklar var mı? Özellikle Mobitz tip 2 veya tam AV blok dediğimiz durumlar veya dallar arası iletimin değiştiği bloklar, Alternans dal bloğu.
Hızlı ritimler de sorun olabilir mi?
Elbette tehlikeli olabilecek hızlı kalp ritimleri, mesela ventriküler taşikardi VT veya bazen supraventriküler taşikardi SVT Özellikle altta yatan kalp yetmezliği varsa. Bir de QT mesafesi dediğimiz bir aralığın çok uzun veya çok kısa olmasıyla ilişkili polimorfik VT gibi durumlar var. Kalp pili veya ICD takılı kalp cihazı varsa bunların düzgün çalışıp çalışmadığına da bakılır.
Başka EKG bulguları da var mı dikkat çeken?
Var tabii, mesela bifasiküler blok, kalpte iki ana ileti yolunun tıkalı olması, QRS dediğimiz komplekslerin anormal derecede geniş olması, Wolff-Parkinson-White sendromu belirtisi olan preeksitasyon, Brugada sendromu paterni, bazı kalp kası hastalıklarına RVC, HKMP gibi işaret eden bulgular. Bunlar gibi birçok EKG anormalliği, tablo 2'de örnekler var, saptanırsa bu durum daha ileri testlerin yapılmasını gerektiriyor.
Tek bir EKG yeterli mi peki her zaman?
Bazen yetmez, özellikle ritim bozukluğu şüphesi güçlüyse ama o anki EKG normalse ritmi daha uzun süre izlemek gerekebilir. Bunun için işte Holter dediğimiz 24-48 saatlik kayıt cihazları, daha uzun süreli olay kaydediciler, hatta bazen haftalarca, aylarca, hatta yıllarca ritmi takip edebilen, giyilebilen veya cilt altına yerleştirilebilen küçük monitörler kullanmak gerekebiliyor.
Eğer öykü, muayene veya EKG sonuçları yapısal bir kalp hastalığı şüphesi uyandırıyorsa, bir sonraki adım genellikle ne oluyor?
O zaman genellikle ekokardiyografi, yani kalp ultrasonu yapılıyor. Bu test ses dalgaları kullanarak kalbin yapısını, odacıklarını, kapakçıklarını, kasılma gücünü detaylı olarak görüntülüyor.
Ekokardiyografi, senkop nedenini kesin olarak gösterir mi?
Her zaman değil. Genellikle altta yatan bir kalp hastalığı olup olmadığını gösterir. Ama senkopun kesin nedeni o mu, yoksa başka bir sorun mu var, bunu her zaman ayırt edemeyebilir. Çünkü birden fazla sorun bir arada olabilir. Yine de bazı bulgular var ki bunlar kuvvetle senkop nedeni olabilir.
Ne gibi bulgular?
Mesela kalp içinde pıhtı veya tümör, sol atrial miksoma diye bir türden bahsediyor. Ciddi aort kapak darlığı, kalpten kan çıkışını engelleyen o hipertrofik kardiyomiyopati dediğimiz durum, ciddi pulmoner hipertansiyon yani akciğer tansiyonu yüksekliği, bazı doğumsal kalp anomalileri veya kalbi çevreleyen zarda sıvı birikmesi, perikardiyal tamponat, bunlar ekokardiyografide görülebilir. Şüphelenilen duruma göre bazen kardiyak MR gibi daha ileri görüntüleme yöntemleri de gerekebilir tabii.
Şimdi kritik bir noktaya daha geldik. Yaşanan olay gerçekten senkop mu yoksa görünüşte benzeyen başka bir durum mu? Ayırıcı tanıdan bahsetmiştiniz.
Evet, bu çok çok önemli. Kaynak metinde vurguluyor, senkop, ani bilinç kaybı veya çökmenin birçok nedeninden sadece biri. Peki bu durum senkop değilse ne olabilir?
Evet, neler olabilir?
Ayırıcı tanıda düşünülmesi gereken başlıca durumlar şunlar. Algoritma 1'de de belirtiliyor.
En başta epileptik nöbetler. Kalbin tamamen durması, yani kardiyak arrest ki bu zaten acil müdahale gerektirir. Narkolepsi, ani uyku atakları veya katapleksi, ani kas gücü kaybı gibi uyku bozuklukları, düşme sonucu oluşan kafa travması yani beyin sarsıntısı, zehirlenmeler veya kan şekeri düşüklüğü, hipoglisemi gibi metabolik sorunlar ve bir de psikiyatrik nedenlere bağlı durumlar var. Konversiyon bozukluğu sonucu ortaya çıkan psikojenik psödosenkop veya psödonöbet dediğimiz tablolar.
Bunları gerçek senkoptan ayırt etmek neden bu kadar önemli?
Çünkü tedavileri tamamen farklı. Yanlış tanı, yanlış tedavi demek. O yüzden bu ayrımı yapmak hayati önem taşıyor.
Peki, diyelim ki ilk değerlendirme yapıldı, EKG çekildi, belki eko yapıldı ama tanı hala net değil veya belirli bir neden şüpheleniliyor ama kanıtlanamıyor. O zaman ne yapılıyor?
İşte o zaman daha ileri ve kişiye özel testler planlanıyor. Hangi nedenden şüpheleniliyorsa ona yönelik testler, kaynakta bununla ilgili tablolar da var. Tablo 4 ve tablo 2.
Mesela, örneğin ritim bozukluğu şüphesi hala devam ediyorsa, daha önce bahsettiğimiz o uzun süreli EKG kayıtları, olay kaydediciler, implante edilen monitörler veya elektrofizyolojik çalışma EPS yapılabilir.
Ne gibi testler?
EPS dediğimiz işlemde kasıktan girilerek kalbin içine ince elektrotlar yerleştiriliyor ve kalbin elektriksel haritası çıkarılıp ritim bozukluğu tetiklenmeye çalışılıyor.
Ortostatik hipotansiyon için özel bir test var mı? Var. Tilt table yani eğik masa testi yapılıyor. Kişi özel bir masaya yatırılıyor, sonra masa yavaşça dik konuma getiriliyor ve bu sırada tansiyon, nabız sürekli takip ediliyor, bayılma veya bayılma öncesi belirtiler ortaya çıkıyor mu diye bakılıyor.
Anladım. Peki özellikle yaşlılarda durum daha karmaşık olabilir mi? Birden fazla neden bir arada bulunabilir mi?
Kesinlikle. Kaynak metin bu noktayı özellikle vurguluyor. Özellikle yaşlı hastalarda senkopa katkıda bulunan birden fazla faktör olabilir. Çoklu nedenler yani.
Örnek verebilir misiniz?
Mesela hem tansiyon ilacı kullanan hem de hafif bir otonom sinir sistemi bozukluğu olan birinde ikisi birleşip ortostatik hipotansiyonu tetikleyebilir. Ya da yaşlı bir hastada hem o bahsettiğimiz karotis sinüs hassasiyeti CSH saptanabilir hem de arada sırada kısa süreli ritim bozuklukları olabilir. Hangisinin o anki bayılmaya neden olduğunu anlamak zorlaşabilir.
Yani tek bir anormallik bulununca hemen tamam neden bu dememek gerekiyor.
Aynen öyle. Tüm olası etkenleri ve bunların birbiriyle nasıl etkileşebileceğini dikkatlice değerlendirmek gerekiyor.
Bazen cevap hemen bulunamayabilir veya birden fazla faktörün bir araya gelmesiyle olay tetiklenmiş olabilir.
Anlıyorum. Oldukça detaylı ve dikkat gerektiren bir süreç anlaşılan senkop değerlendirmesi. Peki bu incelemeden çıkardığımız ana mesajlar neler sizce? Şöyle bir toparlarsak.
Bence temel mesaj şu, bayılma yani senkop asla hafife alınmaması gereken, mutlaka ciddiye alınması gereken bir belirti.
Hı hı.
Nedenini bulmak için sistematik ve dikkatli bir yaklaşım şart. Bu süreç detaylı bir öykü almayla başlıyor, tanıkların ifadeleri çok değerli, dikkatli bir fizik muayene ve EKG ile devam ediyor. Bazen daha ileri testler gerekebiliyor.
Özellikle kalp kaynaklı nedenler açısından dikkatli olmak lazım sanırım.
Kesinlikle, çünkü onlar hayati tehlike taşıyabiliyor, onları dışlamak veya erkenden tespit etmek çok önemli. Ve şunu da akılda tutmak lazım, bazen cevap hemen bulunamayabilir ya da dediğim gibi birden fazla faktör işin içinde olabilir. Sabırlı ve dikkatli olmak gerekiyor.
Evet, senkop, tanı ve değerlendirme kaynağımıza yaptığımız bu oldukça kapsamlı bakışın sonuna geldik. Özetle ne öğrendik? Senkop'un beyne giden kan akışının geçici olarak azalmasıyla oluşan kısa süreli bir bilinç kaybı olduğunu, tanıda en önemli adımların detaylı öykü, tanıkların gözlemleri, dikkatli bir fizik muayene ve EKG olduğunu, nedenlerin çok çeşitli olduğunu, basit bir refleks bayılmadan, hani o masum dediğimiz türden ciddi kalp hastalıklarına kadar uzanabildiğini ve senkopu benzer belirtiler verebilen nöbet gibi, psikojenik durumlar gibi başka durumlardan ayırt etmenin kritik önem taşıdığını gördük.
Evet. Aynen. Doğru. Kesinlikle. İşte bu dikkatli değerlendirilmeyle risk doğru bir şekilde belirlenip hastaya en uygun yaklaşım ve tedavi planlanabiliyor.
Size de üzerinde düşüneceğiniz bir son düşünce bırakalım o zaman. Kaynaklarımızda doğrudan geçmese de, acaba günlük hayatta sıkça yaşadığınızı düşündüğünüz o baş dönmesi, göz kararması gibi anlar, aslında farkında olmadığınız bir presenkop yani bayılmanın öncü belirtileri olabilir mi? Vücudunuz size bu yolla acaba ne anlatmaya çalışıyor olabilir? Bu derinlemesini incelediğiniz için teşekkürler.